La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin diyorsun. Estağfurullah diyorsun. Bir bakıyorsun Yusuf Aleyhisselam için kardeşlerin seni kuyuya atmış. Köle diye satılıyorsun. Bir bakıyorsun iftiraya uğruyorsun. Bir bakıyorsun dışarıdasın. Bir bakıyorsun zindandasın. Her birinden numuneler yaşıyoruz. Yaşamayan ben yaşadım demesin. Sen hayatı hiç yaşamamışsın. Tabi Resulullah Efendimiz'in ümmeti olarak en çok da onun halinden yaşayacağız. Ama her defasında Allah ikram olarak onlara ikram ettiğini sana ikram ediyor. Niye? Senin zayıflığını biliyor, acziyetini biliyor.